Gökhan Bey merhaba.
Merhaba.
Fenerbahçe on birinci haftada ilk mağlubiyetini yaşadı. Bu yenilgi şampiyonluk yarışını nasıl etkiler?
Şöyle söyleyeyim, şimdi Fenerbahçe'de e, Ali Koç dönemini ve Aziz Yıldırım dönemini aslında hani e, A Ö, A S yani Ali'den önce Ali'den sonra gibi değerlendirmek lazım. E, Ali Koç yönetiminde Fenerbahçe'nin şampiyon olabilmesi için şampiyonluk yarışının on hafta sürmesi lazım. Fenerbahçe Ali Koç yönetimiyle şampiyon olması için ligin boyu otuz altı, otuz sekiz, kırk hafta değil on hafta olsa, o, olması lazım. on hafta olursa ancak öyle şek-, o şekilde Fenerbahçe'nin şampiyon olabileceği gerçekliğiyle karşı karşıyayız. Çünkü her sezon başladığında Fenerbahçe Başkanı Ali Koç ve yönetimi o sene bu sene oldu bitti, rüzgar gibi başladık, fırtına gibi estik, e, gelini geleni geçini deviriyoruz, onda on yaptık, yirmide yirmi yaptık, on dokuzda on dokuz yaptık. İlk ciddi sınavında ortaya koyduğu performansı gördük. Fenerbahçe ile Trabzonspor arasında oynanan ve Fenerbahçe'nin sahadan adeta silindiğini düşündüğüm maçta Trabzonspor'un normal şartlar altında dört beş gol farkla e, kazanması gereken bir maçtı ki bunu dünkü yayında da söyledim zaten ama şöyle bir gerçeklik var. E, Fenerbahçe'de hayal satanlar, Fenerbahçe'de e, taraftarın hisleriyle oynayan insanların sahneden uzaklaştığını görüyoruz. Fenerbahçe kazandığı zaman ortadalar ama kaybettiklerinde ortada yoklar. Fenerbahçe Kulübü Başkanı dediğin, lider dediğin takımı kaybettiğinde de orada çıkar ve hesabını verir. Ve dünkü maçtan sonra zaten hani trajikomik hakem açıklamaları, işte yok Allahsızlar, kitapsızlar, yalancılar, sahtekarlar falan diyen bir Fenerbahçe yönetimiyle karşı karşıyayız. İş oldukça saçma sapan tarafa doğru gidiyor. Fenerbahçe yönetimi her neye inanıyor bilmiyorum ama hakemlerin itelemeleriyle bu haftaya gelene kadar kazandıkları hesap ettim on puan var. O maçların hepsini söyleyeyim size ben. Gaziantep maçında verilmeyen penaltı, maçı kazanan iki bir Fenerbahçe oradan üç puan kazanıyor. Ankara Gücü verilmeyen penaltı ki Fenerbahçe taraftarının da artık hemfikir olduğu bir pozisyonda o. bir sıfır kazanan taraf Fenerbahçe hanesine üç puan yazıyor. Alanyaspor offside'dan bir gol hatırlayacaklar Tadic'in e, önde olduğu pozisyon. E, ve o maçı da bir sıfır Fenerbahçe kazanıyor. Bu ilk beş haftada yaşanan hakem hatalarıyla kazanılmış üç altı dokuz puan. Sonrasında Kasımpaşa maçı birinci golden sonra, birinci golden önce Becao'nun yaptığı bir faul var, verilmiyor. İkinci gol penaltı değil, Dzeko'nun hani dokundu mu dokunmadı mı, rüzgar mı çarptı, sniper mı vurdu falan filan dedikleri pozisyon. Dolayısıyla ilk sekiz haftada yani on haftada diyelim, hani on birinci haftada oynandı. Dünkü Trabzonspor maçını dışında tutarsak ilk on haftada Fenerbahçe'nin kazanmış olduğu on tam puan var. Yani normal şartlarda on puan geride olması gereken Fenerbahçe, daha az puana sahip olması gereken Fenerbahçe hakemlerin itelemesiyle ve üstelik Fenerbahçe Kulübü Başkanı ve yönetiminin hakemler, hakem camiası üzerinde kurmaya çalıştığı baskıya rağmen. Çünkü şöyle bir şey var abi, Yavuz hırsız ev sahibini bastırır. Burada gerçekten Fenerbahçe'nin kazandığı, hakem hatalarıyla kazandığı puanların sayısı e, çok fazlayken hali hazırda bakıyorsun Fenerbahçe yönetimi her maçtan sonra lehine yapılmış hakem hatasına rağmen Fenerbahçe yönetimi konsantrasyonu e, hakeme ve Galatasaray'a doğru yönelttiğinden dolayı ona rağmen bir Yavuz hırsız ev sahibini bastırır misali bir çaba içerisindeler. Bu yenilgi soruna gelelim. Bu yenilgi şampiyonluk yarışını nasıl etkiler? Bu yenilgi şampiyonluk yarışını ciddi anlamda etkiler çünkü Fenerbahçe çok kırılgan bir camia. E, haklı olarak on senedir şampiyon olamıyorlar. on senedir şampiyon olamayan bir takımın da onuncu hafta her sezon onuncu haftadan sonra puan kaybına başlıyor olması bu e, hani kabusu her sene yaşıyor anlamına gelir. Dolayısıyla ben şimdi zorlu bir Adana Demirspor deplasmanına gidecek Fenerbahçe. Eksiklikleri var, o var, bu var. İsmail Kartal e, ne kadar e, aslında Fenerbahçe teknik direktörü olamayacağını göstermiş oldu. Dolayısıyla bu yarışta kaybedilen bu üç puan şampiyonluk yarışını Fenerbahçe aleyhine bir hayli e, etkiler diye düşünüyorum.
Fenerbahçe yönetiminin T F F, M H K, medya, hakem eleştirileri yükselerek devam ediyor. Nasıl değerlendirmek lazım bunu?
Ya bunu şöyle değerlendirmek lazım. E, hep e, olayı dışsallaştırıyor Fenerbahçe yönetimi. Kendisi hiç başarısız değil ama hep birileri bizi şampiyon yapmıyor. T F F şampiyon yapmıyor. Ya ben buraya notumu almışım. Ya Fenerbahçe yönetimi Ali Koç göreve geldiğinde o kadar, bak dört Haziran ya dört Haziran iki bin yirmi ikide husumetim yok. Fener Federasyon Başkanı adaylığını açıklıyor. Husumetim yok ancak ailesinden birinci derecede yakınların FETÖ'yle bağlantısı var deyip ardından adama bir FETÖ iltisaklısı diyor. Ardından seçiliyor ve burada da diyor ki Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum, bu yanlıştan mutlaka dönelim diyor Ali Koç, ama bir bakıyorsunuz hiçbir şekilde aday çıkartamıyorsunuz. Ya korkmayın kardeşim. Neyden korkuyorsunuz ya? Bu lig sizin. Bu federasyon sizin. Her e, adaylık sürecinde bir tane aday atanıyor ve o aday da seçiliyor. Ondan sonra çıkıyorsunuz diyorsunuz ki yok T F F'si, yok M H K'si, yok osu, yok busu. E aday çıkartsanıza kardeşim. Cumhurbaşkanına sesleniyorum. Niye Cumhurbaşkanına sesleniyorsunuz? Siz Cumhurbaşkanının bir adayı varsa onun da karşısına siz bir aday çıkartın. Olmuyor mu zannediyorsunuz bunlar? Amatör futbol, Amatör Sporlar Federasyonu'na bakın bakalım. Bakan Bey'in desteklediği adayların kaçı kazanmış, kaçı Bakan Bey'in desteklemediği adaylar. Arkadaşlar bir eğer ki bir şey yapacaksanız, yani hem siz tokmak sizde, davul sizde, istediğinizi çalacaksınız, istediğinizi e, oynayacaksınız. Ondan sonra da kalkmış vay efendim biz federasyon başkanından şikayetçiyiz. E çıkartın bir tane aday. Cesaretiniz mi yok? Koskoca Fenerbahçe'siniz, koskoca. Neden? Çünkü hepinizin siyasetle bir şekilde organik ya da inorganik bir bağlantısı var. Federasyon başkanının seçilmesi değil, atanmasının sebebi de bu. Dolayısıyla her kaybeden T F F, her kaybeden M H K, her kaybeden hakem, her kaybeden... Bu ligde eğer ki Fenerbahçe kulübü özellikle bu sezon için söylüyorum. Bu sezon kazandığı hakemler sayesinde puanlara rağmen hakemlerden ve T F F'den ciddi anlamda rahatsızsa bu işte bir sorun vardır. Trabzonspor maçını kaybettikleri Trabzonspor maçından sonra hala hakem eleştirisi yapabiliyorlarsa insanda biraz utanma olur. Senin teknik direktörün ne yaptı? Aldın Dzeko, Szymański, Tadic, Livakovic aldın. Livakovic'i kaleci diye aldın, kova çıktı. Adamın yediği gollere bak. Teknik direktör diye getirdiğiniz bir başarı hikayesi çıkartmaya çalışıyorsunuz İsmail Kartal'dan. İsmail Kartal neden Fenerbahçe teknik direktörü oldu? Bu sorunun bir tane cevabı yok. Önce Volkan Demirel'e gittiniz. Yalansa yalan deyin. Önce Volkan Demirel'e gittiniz, kabul etmedi. Bu Aykut Kocaman diye bir algı oluşturmaya çalıştınız. O da olmadı. En son gittiniz İsmail Kartal'a. Ve ortada bir bakıyorsun, vay efendim T F F bizi şampiyon yapmaz. M H K zaten o. Siz değil misiniz kardeşim? Fenerbahçe Kulübü'nün baş, yıllarca başkan vekilliğini yapmış Nihat Özdemir Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı. Fenerbahçe'de tık yok. Ee, Koç grubunun taşeronu adamı M H K başkanı yaparsınız. Fenerbahçe'de tık yok. E, Fenerbahçe yöneticisinin maaşlı personelini M H K başkanı yaparsınız. Türk futbolunun içinden geçer Lale Orta. Hiç kirlenmediği kadar kirletirler futbolu. Ama yine şampiyon olamazsınız. Arkadaş, dünya kadar para koyuyor, koyuyorsunuz, oyuncu alıyorsunuz, hocanız tırt. Hoca alıyorsunuz, oyuncularınız çöp. Burada suç ne T F F'de, ne M H K'de, ne medyada, ne Gökhan'da, ne Haluk'ta, ne Mehmet'te, ne Ahmet'te. Burada suç sizde. Fenerbahçe kulübünün tarihinin gelmiş geçmiş en başarısız yönetimisiniz. Dolayısıyla kimseyi başkasına suçlamanıza gerek yok yani.
Peki Gökhan Bey, siz gerçekten Fenerbahçe düşmanı mısınız?
<laughs> Ya gerçekten çok komik, yemin ediyorum. Ya ben benim babam Fenerbahçeli. Fenerbahçeliydi. Benim Fenerbahçeli çok yakın arkadaşlarım var. Halihazırda Ali Koç'a yakın isimlerle bile arkadaşım ben Fenerbahçeli. Ama ben e, ortada yaratılmaya çalışan bir algı olduğunu düşünüyorum. Şöyle ki, şimdi bir algı yaratıyorsunuz, arkasından bir sosyal medya e, gücüyle onu itmeye çalışıyorsunuz. Fenerbahçe yönetimi sosyal medyada, dijital medyada yaptığı yatırımları teknik direktörle eş zamanlı olarak futbol takımına yapmış olsaydı daha fazla şampiyonluğu olabilirdi. Ya da bu dönem içerisinde bir tane şampiyonluk kazanabilirdi. Sırf algı oluştursunlar diye açılan tele, YouTube kanalları, açılan hesaplarla bir şekilde ölüyor. Benim Fenerbahçe düşmanı olmam kadar saçma bir şey olabilir mi ya? Ben bu işten parayı kazanıyorum otuz senedir. Ben niye Fenerbahçe düşmanı olayım? Fenerbahçe düşmanı olmak kadar aptalca bir şey var mı? Ya bu ülkede en çok taraftarı olan iki kulüpten bir tanesi Fenerbahçe. En kötü ihtimalle biraz akıllı düşünürseniz.
Konuş, konuşarak, yazarak, çizerek para kazanan birisinin ülkenin en yüksek taraftar grubuna sahip iki kulübünden bir tanesinin düşmanı olması muhtemel. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle saçma bir şey olabilir mi? Ben bununla para kazanıyorum. Konuşarak para kazanıyorum. Dolayısıyla Fenerbahçe düşmanı değilim ama benim düşmanlığım ne biliyor musunuz? Fenerbahçe'ye ya da Galatasaray'a, Beşiktaş'a, Trabzonspor'a zarar veren adamlara düşmanım ben. Kötü yönetiyorsunuz diyorum. İyi yönettiği bir şey var mı? Ali Koç'a kimse daha gık diyemezken biz Ali Koç'un yaptıklarını, yanlışlarını söylüyordum ben. O zaman neredeydiniz? Şimdi herkes eleştiriyor, eleştirmeye başladı Ali Koç'u, İsmail Kartal'ı, onu bunu şunu. Ama bakıyorsun, mikrofona da bakayım bu arada. Bakıyorsun Fenerbahçe düşmanı yok. Yok öyle bir şey abi. Ben niye Fenerbahçe düşmanı olayım? Fenerbahçeli arkadaşlarımla geliyorum. Telefonda tartıştığım arkadaşlarla oturup kahve içiyorum mesela. Kahve içerken anlatıyorum. Kardeşim böyle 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 mi? Evet. Böyle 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 evet. Ama sen söyleyince olmuyor. Niye? Sen söyleyince oluyor. Yani Fenerbahçe taraftarının şöyle bir algısı var. Başkası, ben ben söylersem okey ama başkası söylerse hayır. Dolayısıyla Galatasaray camiasıyla arkadaşlar şuraya geldi iş ya. Icardi'nin formasını yakacak seviyeye geldi Fenerbahçe taraftarı. Bakın çok tehlikeli yere doğru gidiyor. Çok tehlikeli yere doğru gidiyor. Dolayısıyla hani Icardi'nin formasını yak... Icardi ne yaptı abi? Icardi geldi, geldiği kadar, geldiği zaman gol attı. Gol atmaktan başka hiçbir şey yapmadı. Dolayısıyla bu adama birazcık böyle bir sakin kalmak, bu insanları birazcık e, denge, dengelerini hafifletmek, böyle tepkilerini, reaksiyonlarını hafifletmek lazım. Trabzonspor Başkanı'nın Fenerbahçe maçından söylediği, sonra söylediği şeyler gibi yani. Birazcık daha dikkatli olmak lazım. Orada da bir tehditvari unsur var. Aman abi dikkat etmek lazım. Sonuç itibariyle bu sezon e, bu şekilde bitmez. Ama en başta söylediğimi en sonda bir daha söyleyeyim. Fenerbahçe'de Başkan Ali Koç ve yönetimi değişmediği sürece Fenerbahçe'nin şampiyon olma ihtimali çok düşük. Fenerbahçe'nin de Ali Koç ve yönetimiyle şampiyon olabilmesi için ligin boyunun on hafta olması lazım.
Teşekkürler.
Rica ederim.